Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. CHP'li Özgür Özel'den kaçamak ortak aday açıklaması, altılı masadan diyemedi. CHP'li Özgür Özel'in Halk TV'de ortak aday konusunda masadan biri destek olur mu sözüne kaçamak bir şekilde çok sevdiğimiz biri diye cevap vermesi dikkat çekti. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Halk TV'de İsmail Küçükkaya ile Yeni Bir Sabah'ın konuğu oldu. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ortak aday konusunda CHP'lileri uyaran Özel şu sözleri aktardı. Biz soruyoruz Kemal Bey'e, adaylık için ismini geçiyor, herkes sizi istiyor. Örgütten baskı var, il başkanlarından var. Çıkıp adayımız Kemal Bey demeli miyiz diyoruz. Toplantıda Faik Öztrak, 3 grup başkan vekili var. Siz benim ve parti adına konuşuyorsunuz. Çerçeve şudur. Altılı Masa'nın tam mutabakatı ve ikinci kurul bizim adayımız 13. Cumhurbaşkanı olacak diyor. Özel'in bizim adayımıza altılı masa karar verince öğrenecekler sözünden sonra Küçükkaya'nın içimizden biri deyin siz de çıkışına içimizden biri diye karşılık vermesi ancak masadan biri destek olur mu sözüne kaçamak bir şekilde çok sevdiğimiz biri diye cevap vermesi dikkat çekti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.